Arkadaşlar, bu ülkede kadınlar çalışmadığı sürece, devlet sürekli baktığı sürece olmaz yani. <laughs> Böyle mantık var hangi ülkede var ya? Kusura bakmayın ya, devletimiz bu konuda yanlış yapıyor yani. Zorundalıktan mı bilmiyorum yani. Kadınlar iş hayatına girsin kardeşim, böyle şey olmaz. Bir lüks sayılmasın yani kadınların iş hayatına girmesi. E sen de çalışmıyorsun ya. Oğlum ya, Allah için ülke nelerle boğuşuyor, nelerle uğraşıyor yani. Kimler nasıl yaşıyor, nasıl yaşıyor millet. Siz ya her bir ülkede bu kaos ortam olur mu sürekli? Bana ne, size ne benden yani? O zaman bu sana milletten değil. Öyle şey mi olur canım, Allah Allah. Bak, bir yerde topluluk, bir topluluk, bir ülkede bir kadın topluluğu veya erkek topluluğu, birisi neyse işte hangisi olursa olsun. Biri tarafından bakılırsa veya birileri tarafından bakılırsa sürekli ve bu kurumda devlet olursa yanlış olur yani. Bence yanlış olur. Mantıksız olur yani. Bir de ya kaos ortamı doğar kardeşim yani, böyle saçmalık nerede var ya? Nerede var ya? Nerede var abim, nerede var? Söylemek istemiyorum. Zengin diye bir şey var. Engelli diye bir şey var. Hasta diye bir şey var. Malulen diye bir şey var. Bu karımlar dünyanın her yerinde var. Kadınlara çalışma şeysi, bu yasası. Ya vallahi hep böyle dini yüksek olan ülkelerde bu oluyor. Müslümanizm, böyle İslamizm ülkelerinde bunlar oluyor. Peki niye Hristiyan ülkelerinde bunlar olmuyor? Bizde insanlık var diye mi? Bizde kaos ortamı var bence. Kesinlikle bizde kaos ortamı var. Hiç kusura bakmayın. Kadın erkeğe eşittir. Bence eşittir. Yani erkek eli, kadın eliyle erkek işine karışma derler ya. Kadınların da çalışabileceği işler var yalnız. Onlara onu istihdam yaratmanız lazım. Yoksa siz kaos ortamı büyütüyor ülke yani. Ben hiç tasvip etmiyorum. Ve etmeyeceğim de. Biz enayi miyiz lan, çalışıyoruz kadınlar yatıyor. Mal mıyız biz? Biz de çalışmıyoruz ama. <laughs> Bu yolunu biz de çalışmayız. Kim ne bok yerse yesin bana ne kadar.